Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Clash Royale 10. seri ve 12. seri kartlarımızı açacağız. Arkadaşlar biz size göstermek için içini bir tane paketi açtık. Arkadaşlar içi böyle. İşte görüyorsunuz. Şimdi bunu kenara koyalım. Hemen kartlarımızı açmaya başlayalım. Birinci kartımızı açıyoruz arkadaşlar. Kara Prens, Zehir ve Tomurcuk çıktı 10. seri kartımızdan arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada az önce içini gösterdiğimiz 12. serinin kartıydı. Hemen bunları da yana koyalım. Diğer kartımızı açalım. Diğer kartımızdan Prenses, Kraliyet Muhafızları ve Barbar Varili çıktı arkadaşlar. Bu 10. seri kartımız. Sonra açıyorum. Bu da 10. seri. Deprem, iyileştirici ve balon çıktı. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Top arabası, goblin kafesi, fırın çıktı arkadaşlar. Size de şöyle gösterelim. Hemen yana koyuyoruz. Bundan kartımızı açtık. İçinden Pekka, Tesla ve Goblinler çıktı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet. Gösterdik. Şimdi hemen şuraya koyalım. Bir dahaki kartımızı açtık. Cadı, Havan ve Mini Pekka çıktı arkadaşlar. Şimdi yine açtım. Yine açtım ve arkadaşlar 12. seri kartımızdan güzel bir şey çıkmasını bekliyorum. Açtık. Elektro büyücü, uçan makine ve roket çıktı. Şöyle hemen gösterelim. 12. seri kartı. Arkadaşlar bunlar yine elektro büyücü arkadaşlar. Arkadaşlar elektro büyücü bizim peşimizi bırakmıyor. Biz o kadar seviyor ki biz onu sevmiyoruz ama. Ha sonunda değişik. Tomruk, madenci ve goblin kafesi çıktı. Sonunda değişik bir kart çıktı arkadaşlar. Bana tebrik.
Arkadaşlar kartımızın 12. serisinin son kartlarına yaklaştık. Yine yeni bir tane çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle size göstereyim. Hemen prensimizi sarayına uğurluyoruz. Ve hemen son ikinci seri kartımız arkadaşlar. Bundan güzel bir şey çıkmasını bekledim. Ya elektro büyücü. Peşimizi bıraksan olmuyor mu? Hadi artık yani elektro büyücü kardeşimiz oldu. Yani o kadar. Hepsi 10. seri arkadaşlar. Hemen 10. serimizin bir tane daha açıyoruz. Ve koç başı, goblin çetesi ve roket çıktı arkadaşlar. Hemen onları yanlarımıza koyuyoruz arkadaşlar. Bu 10. seride biz şanslıyız. Valikür, Felaket Kulesi ve dev iskelet çıktı. Hemen bunları da yanımıza koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi kıvılcım, iskelet fıçısı ve uçan makine çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen gösterelim. Şunları da kenarımıza koyduk mu? Şimdi 10. seri kartımızı açtım. Yine Pekka, yine Tesla, yine Goblinler. Yani öyle bir şey oluyor. Hemen bunları da koyuyoruz. Şimdi bir tane daha açıyoruz. Açtım. Yine aynı çıktı arkadaşlar. Pekka bizim peşimizi bırakmıyor. Ya elektro büyücü 10 tane çıktı. Anlarım ama sen de yani onun yarışa girme onunla. Tamam mı? Onunla yarışa girme. Hemen bir tane daha açıyorum. Siz görün arkadaşlar, ben görmedim. İlk önce siz görün istedim. Ve oh, sonunda yeni çıktı. Oh. Ay. Hemen kenara koydum ve son kartlara yaklaşıyoruz. Bakın ilk önce siz görün. Ya arkadaşlar ya. Uçan makine git. Seni istemiyoruz. Kardeşim git. Allah Allah ya. Son kartımız. Arkadaşlar bunun da ilk önce sizin görmenizi istiyorum. Açtım.
Arkadaşlar düzgün bir şey çıktı mı? Ya yine çıktı sonunda. Bir tane çıkarttık arkadaşlar bundan. O da bir şimdiki. Güzel. Birinci mezarlık ve minyon sürüsü çıktı. Minyon. Küçücük değil. Uçuyorlar, ne alaka? Bu kadar kart çıktı bize. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar da kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.